Evet arkadaşlar, Trend Avcısı kanalından merhabalar. Uzun bir süre ara vermiştik ve şu an tekrar sizinle birlikteyiz. Ee, bugün Dibine Düştüm programının e, sanırım artık üçüncü videosu oldu bu. E, biraz daha hızlı şekilde devam edeceğiz artık. E, biliyorsunuz özel bir durum sebebiyle aranızdan bir müddet uzak kalmıştık, aranızdan ayrı kalmıştık. Şimdi tekrar dönüyoruz ve e, daha hızlı, daha seri, daha güzel analizlerle hep beraber inşallah buluşacağız diyoruz. Ve e, ilk Dibine Düştüm serisinin ilk e, hisse senediyle başlayalım. Evet arkadaşlar, Dibine Düştüm serisinin bu serinin ilk e, hisse senedi Aselsan. Aselsan hisse senedine baktığımızda haftalık grafikte görüyorsunuz trend e, bazlı hareketinde trend dibine dokunmuş ve dikkat edin yatayda da zaten bu trende hemen hemen yakın noktalarda bu trendten tekrar tepki almış konumunda ve daha sonra düşen trende doğru yönelme hareketi gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu hafta Aselsan'ın bu hafta Aselsan'ın trend dibi ve trend e, düşen tepesine hemen bir göz atalım. Öncelikle şöyle biraz yaklaşmak istiyorum. Evet, bu hafta Aselsan'ın e, yükselen trendi kırmaması için on dört yetmiş iki seviyesini altında kapanış almaması gerekiyor, almaması gerekiyor arkadaşlar. Aynı şekilde e, bu hafta yükselen trendi kırması için de, pardon düşen trendi kırması için de on beş kırk üç seviyelerini bir defa aşması gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Aselsan'ın grafiği bu şekilde. Günlük grafiğe baktığımızda da daha net olarak şu düşeni çizebiliyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde on beş kırk üç seviyeleri Aselsan için ne olacaktır? E, direnç seviyeleri olacaktır. Aselsan'ın on beş kırk üçü aşması halinde uzun süredir beklenen e, bu düşen trend kırılımı gerçekleşecektir arkadaşlar. iki Ekim'den beri halen, hatta e, şu seviyelerden beri Aselsan e, makus halinde devam ediyor. Yatayda seyrini devam ediyor. Genel itibariyle ya yatay ya da düşen e, şeklinde devam ediyor. Ve ana trendine şu anda oturmuş görünüyor. Ana trendinde yükselen hareket gerçekleşebilir diyoruz arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. on beş kırk üç seviyelerinin aşılması gerekiyor tabii bu e, yükselişlerin daha da sertleşmesi için. Bunu söylemekte fayda var diyoruz. Ve bu cümleyi ben çok kullanıyorum. Kusura bakmayın. Evet, bir diğer hisse senedimiz Arena e, bilgisayar arkadaşlar. Şimdi Arena bilgisayarda da yine haftalık grafikte baktığım zaman şu e, yükselen trendi takip ettiğimde trend dibine oturmuş gibi görüyorum. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Eğer yatayda hareketine devam ederse yükselen trendin e, ortadan kalkacağı ve artık yatay bazlı yedi yetmiş iki seviyesinin destek konumunda göreceği e, göz önünde bulundurulmalı.
Baktığımız zaman Arena bilgisayarın bu hafta içerisindeki bu hafta içerisindeki trend dibi seviyesi dokuz elli altı olarak görünmektedir arkadaşlar. Haftalık bazda dokuz elli altı altında kapanış yapmazsa Arena bizim için e, halen yükselen trendine ayak uyduruyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, düşen trendinde gördüğümüz, gördüğümüz üzere bakın şurada da çok güzel bir düşen trendten tepki almış. E, ne diyoruz biz? Dirençten dönmüş diyoruz arkadaşlar. Bu haftada direnç e, konumunu şu anda on on seviyeleri e, olacaktır Arena için. Bunu söylemekte fayda var. E, bu hafta içerisinde on on seviyelerini, on lira on kuruş seviyelerini aşarsa e, yükselen trendi ve orada kapanış yaparsa artık düşen trendini kırmış diyebiliriz. Günlük grafikte de geçiş yaptığımızda zaten bakın grafik kendisini bozmuyor. Hemen hemen kendisini bozmuyor. Ve burada ufak tefek oynamalarla tekrar trendimizi oturtabiliriz. Ee, şu an şu kısımları sarkma olarak kullandı, kullanıldığını biliyorsunuz zaten. Ve şu andaki hareketi arenanın bu şekilde. Söylediğimiz gibi on on seviyeleri, on on iki seviyeleri aşıldığı takdirde arenanın hareketi e, özellikle haftalık grafikte çok daha net olarak bellidir bu. E, nedir? Hareket daha da hızlanabilir arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. Evet, bu sözü halen kullanıyorum. Evet, Deva Holding'e baktığımız zaman bir diğer hissemiz olarak göze çarpıyor. Deva Holding'de e, şu yükselen trendimi takip ettiğimde trend dibi olmasa da trend dibine yakın seviyelerden seyrediyor arkadaşlar. Deva hissemizin de e, yükselen trendimizi kırmaması için bu hafta yirmi bir sıfır dört, yani bir taban e, şeklinde sanırım. Yani hemen hemen e, yirmi bir sıfır dört seviyelerinin altında kapanış almaması gerekiyor haftalık bazda arkadaşlar. Bunu söylemek, bunu söylemek istiyorum. Bu diğer cümleyi kurmayacağım. Ee, evet. Yine burada da düşen trendimizi görüyorsunuz. Düşen trendde de burada bize direnç olarak görünebilecek seviyeler yirmi üç otuz sekiz seviyeler arkadaşlar. Bu düşenin kırılması gerektiğini tekrar tekrar vurgulayalım. Baktığımız zaman evet, baktığımız zaman şu seviyelerde, bakın şu seviyelerde Deva için direnç e, konumunda görev yapabilir arkadaşlar. Yani yirmi beş sıfır sekiz seviyeleri. Zaten bu düşeni kırdıktan sonra düşeni kırdıktan sonraki fiyat hareketi de yirmi beş sıfır sekiz. O zaman bakacağız. E, buralar kırıldıktan sonra e, yirmi beş sıfır sekiz ilk direnç yerimiz olabilir. Daha sonrasında yirmi yedi sıfır altı seviyeleri, daha sonrasında yukarıya doğru seviyelerimiz mevcut. Ama biz önce ne diyoruz? Bu düşeni bir kırsın. Kırdıktan sonra hareketine göre bakalım arkadaşlar.
Bir diğer hissemiz FADE Gıda. FADE Gıda e, açılışıyla beraber benim elimde bulundurduğum bir hisse senediydi ve güzel bir kar marjı elde ettik. Kar marjından sonra satışını gerçekleştik. Satışını gerçekleştirdik. Baktığımızda tekrar e, o ilk fiyatlarına yakın seviyelerden hareket ediyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam evet bu üç, iki, iki lira üç liralardan e, faaliyet görmüştü, görmeye başlamıştı. Şu an sekiz liralar seviyesinde. Neden, neden böyle söylüyorum? yirmi liralar seviyesinde biz bunu işlemde gördüğümüzü hatırlıyorum. yirmi liralardan şu anda sekiz liralara kadar düşmüş görünüyor ve haftalıkta da baktığımız zaman şu kısımdan destek aldığını, tekrar yine aynı seviyelere geldiğini görüyorum arkadaşlar. Bakın şurada bir e, oyalanma söz konusu var. Akümüle olma söz konusu var. Bu seviyelerden tepki alabilir. Fakat bu tepki şiddetli mi olur? E, onu tabii şu anda kestiremiyoruz teknik analiz olarak. Fakat e, şu anda trend dibine çok yakın olduğunu söylemekte fayda var. E, bunun altında, evet sekiz nokta sekiz onun altındaki her kapanış, özellikle haftalıktaki kapanış bizi altı on sekize doğru, hedefe doğru, altı on sekiz hedefine doğru getirecektir arkadaşlar. Fakat sekiz onun üzerindeki kapanışlar, sekiz onun üzerindeki kapanışlar, sekiz on desteğinin üzerinde tutunmalar bizi e, bir sonraki direnç olan, bakın şu noktalara, şu noktalara direnç seviyesine, dokuz seviyelerine, artık dokuzdu aştıktan sonra da on seviyelerine kitleyecektir arkadaşlar. Hedef olarak gösterilebilir. Bunu söyleyeceğiz. Daha sonra bakalım diğer hissemize. Evet, Göltaş hissemiz. Göltaş hissemiz de çok acayip bir hissedir <laughs> arkadaşlar. Yani çok e, yüksek seviyelerden, bakın seksen altı seviyelerden neredeyse yüzde elliden daha fazla e, aşağı gelmiş görünmekte. Bakın haftalıkta e, şu destek, şu direnç, şu destekten tepki görmüş görünüyor. Günlüğe aldığımızda bu tepkiler daha net olarak belli arkadaşlar. Şu otuz beş seksen çok net bir e, arkadaşlar Göltaş için destek seviyesi olarak çalışmıştır. Göltaş'ın düşenini çizdiğimiz zaman günlükte de, günlükte de Göltaş'ın düşenini çizdiğimiz zaman evet şu seviyeyi almakta fayda vardır arkadaşlar. Bakın dikkat ediyorum. Göltaş şu an sıkışma o kadar yoğun ki e, çok az sıkışmanın artık hareket kabiliyetine çok az kalmış. Dikkat ettiğimiz gibi. Ee, yine günlükte bakın otuz yedi onları falan kırdığı zaman, bakın bir lira, bir lira bile değil, otuz sekiz onları kırdığı zaman artık biz bir hareket bekleme bekleyebiliriz arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Ve bir sonraki direnç olan, bir sonraki direnç olan bakın şu seviyeler, yani kırk iki altmış iki seviyelerine doğru yol alabilir.
Göltaş için bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda destek seviyesine yakındır. Destek seviyesinde değildir ama destek seviyesine yakındır arkadaşlar. Ee, buradan gelen düşen kırılımından sonraki onay hareketiyle birlikte hareketine başlarsa eğer kırk iki altmış ikileri görmemiz işten bile değildir arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Göltaş'tan sonra bir Konya hissemize bakalım. Konya hissemizde de arkadaşlar hızlı hızlı geçiyorum. Konya hissemizde de yükselen trendin kırıldığını fakat bakın yükselen trendin kırıldığını fakat yatayda yatayda şöyle daha günlükte daha net olarak görünecektir. Pardon, bu ara mouse'um biraz sıkıntılı. Evet, yatayda şuradaki direnç, şuradaki destek, şuradaki destek ve şurada hemen hemen bir destek ve şurada şurada destek görünümü gibi duruyor. Bakın burada bir altına girmeden ziyade çok fiyat hareketleri çok düşmüş. Sanki burada bir destek pozisyonunu koruyacak gibi bir izlenim yaratıyor. Fakat bunu tabi izlemekte fayda var yine de. Ben desteğe yakın olduğu için bunu da ekledim. Bakalım Konya buradan sonra ne yapacak? Hareketini nasıl şekillendirecek? Biraz yakından alırsam ben bunun düşenini de düşenini de şu şekilde çizebilirim. Yükselenini silelim. Evet. Destekle düşen arasındaki görünüm bu şekildedir arkadaşlar. Konya'da da. Konya'da bu e, destekten yukarıya, yani düşeni kırdığı andan itibaren bir sonraki direnç seviyesi, bakın bir sonraki direnç seviyesi yaklaşık dokuz yüz yirmi bir seviyelerini görebilir. E, Borsa İstanbul'un da iyi tepkisiyle birlikte. Bir diğer hissemiz e, Borusan. Bu Borusan'ı e, biz canlı yayında da incelemiştik arkadaşlar. Yükselen trendin, yükselen trendin artık dibinde diyelim. Yükselen trendin dibinde arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. Ee, eğer bu yükselen trend kırılımı gerçekleşirse, yükselen trend kırılımı gerçekleşirse bir alttaki destek seviyesi olan on sekiz ona gelme ihtimali var. Fakat biz ne diyoruz zaten? Dibine düştüm derken e, biz trend dibindeki hisseleri inceliyoruz. Trend dibinde e, amacımız nedir? Trendin dibindeki hisselerin e, risk potansiyeli daha azdır. Neden? E, biz yani trende eğer yakınsa, trende eğer yakınsa trendi kırdığı andan itibaren kaçmak çok daha kolay olacaktır. Yakın e, fiyat hareketleriyle kaçmak kolay olacaktır. Fakat trendten uzaksa daha trende gelene kadar siz çok fazla zarar yazabilirsiniz. Burada da trend dibinde olması e, hasebiyle Borusan bizim radarımıza takıldı arkadaşlar. Bunu söylemekte fayda var. E, ve ben fiyat hareketi olarak da haftaya, haftaya yani bu hafta yirmi iki yirmi iki yetmiş sekiz pardon yirmi iki yetmiş sekiz seviyelerinin altında kapanmadığı sürece trendin, yükselen trendin devam ettiğini göreceğim e, Borusan'da. yirmi beş yirminin kırılmasıyla birlikte de artık düşenin kırıldığını söyleyebileceğim arkadaşlar. Bunu söylüyoruz.
Evet. Bir sonraki ve son hissemiz. ALGYO'ya bakıyorum. ALGYO haftalık grafikte baktığım zaman, haftalık grafikte baktığım zaman yükselen trendimi, bakın şu iki noktanın yükselen trendimi vermiş. Çok güzel de bir dip e, görünümü mevcut. Şimdi bu noktada, bu noktada dikkat etmem gereken şey şu. Artık ben burada yani ALGYO'nun yani hani herhalde kalitesi tartışılmaz. Bunu bir defa söyle, söyleyelim. Ee, şöyle şöyle çizmek istiyorum. Çok daha efektif çizmem gerekiyor normal şartlarda ama e, böyle günlüğe geçsem daha güzel düşen verebilir sanırım. Fiyat hareketleri çok yakın olduğu için. Evet. Heh. Evet, şöyle bir düşen çizebiliriz. Hatta şunu da şöyle almakta daha fayda var. Şurada da bir trend güncelleyip evet şu şekilde yapmakta fayda var. Ee, ALGYO trend dibindedir. Trend dibinde de şöyle haftalıkta bir bakalım şuna önce bir. Haftalıkta. Heh. Biraz daha yaklaşmak istiyorum. Evet. Haftalıkta da fiyat hareketine baktığım zaman ALGYO'nun ALGYO'nun şu seviyeler yani yirmi seksen sekiz, yirmi seksen seviyeleri diyelim. yirmi seksen seviyenin altında kapanış gelmediği sürece yükselen trend devam edecektir. Ee, eğer düşen trendin kırılımı ise yirmi bir altmış altı seviyeleri, yirmi bir yetmiş diyelim hadi buna da. yirmi bir yetmiş seviyeleriyle birlikte de düşen trendin kırılımını göreceğiz ALGYO'da. Bakalım bu hafta nasıl bir yol izleyecek ALGYO. Bizim de trend dibinde olan hisselerimizden bir tanesi olarak göze çarpıyor. Saatlikte de bakmak istiyorum ben ALGYO'ya. Evet, saatlikte de şu anda trend, düşen trendini kırmış. Tekrar bir onay görüntüsü var gibi duruyor. Onay almaya çalışıyor. Hatta şurada onayını almış. Bir tık da geriye gelmiş. Aa, şöyle bir trend veriyor gibi. Evet. Bakalım. Şöyle mi çizelim? Böyle çizmek çok mantıklı değil. Aslında şöyle çizmek daha mantıklı. Evet, şunları silelim. <clears throat> Evet, kanalın üstüne çıkmaya çalışmış arkadaşlar, bakın. Kanalın üstünde tutunamamış, tekrar geri inmiş saatlikte. Ee, eğer bu kanalı tekrar kırarsa bizim zaten amacımız burada kanalı kırdırıp sonra daha sonra düşeni kırdırmaz, kırdırmak. Düşeni de kırdırdıktan sonra e, esas hareketine başlayabilir. Alarko Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı diyoruz. Ve bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. ALGYO saatlik inceledik. Bugün e, biraz videomuz aceleye geldiği için sadece haftalık ve günlük bazda bakabildik. Daha ilerleyen videolarımızda, bir sonraki videolarımızda günlük, saatlik, Tabi başta haftalık olmak üzere günlük, e, haftalık ve saatlik olarak üçüne birlikte bakacağız arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. E, bir sonraki haftaya görüşmek üzere inşallah diyoruz. Hoşça kalın.